Açıkçası hani Rek'Sai'nin ne derece baskı kurabileceği önemli. Ee, Zoe ilk seviyeleri birazcık ittirebiliyor orada. Ee, erken aşamalarda Zoe artı Syndra ile
Dora söylesin bize. Freljord'un kraliçesi değil mi bu?
Bir zamanlar öyleymiş.
Şimdi çorap ile asıra mı kalmış?
<laughs> Bu arada Aurora'da Bulut ejderini çıkarıyor aradan. Kituruken biraz zorlansa da çarpıyla aldı ejderi. Bu arada Matilda ultiyi kullandı ama ilk başta istediği etkiyi yaratamadı. Medli şimdi balyoz gibi kullanıyor. Bir kez daha ulti aktifleştirildi. Yani Medli şimdi Bendix'te hiç manası kalmamış neredeyse. Mavi güçlendirmeyi alarak biraz rahatladı orta koridorda. Alt tarafta Rioni bayağı bir dürttü Madlife Onur'u. Şimdi Kituruken de buraya geldi.
Üçüncü
Kituruken totemiyle birlikte hemen yirmi dördün üzerine doğru gidiyor. Sıçra geldi. Kituruken sıçrayla takip etti.
Ashe düşecek.
Tutuşturur üzerinde son vuruş Kituruken'den. İlk kanı getiriyor ve Madlife Onur da Rioni'ye düşüyor orada. Evet.
Yemiş.
Uçarı Yıldız.
Uçarı yıldız yemiş.
Bu arada Tayfun orada Bendix'i buldu. Sıçrayı tam zamanında kullanıyor. Bendix ultiyle devam edecek. Sersemletebilir mi? Evet.
Evet!
Bendix'ten çok iyi oyun.
<laughs>
Kule altında Tayfun'u outplay etti orada Bendix. on saniye sonra daha ejderi var.
İlk ejderi de çok rahat almıştı. Aurora zaten şu yakalandı.
Şimdi Pulse Kituruken orada yavaşlattı. Çok iyi bir yemleme. Yok oldu bir anda Kituruken. Şimdi Kituruken üst koridora geliyor. Bir kule altı denemesi görebiliriz. Burada iki kişi de yavaşlattı. Çok da iyi hasar bıraktı Spars. Geriye sadece orayı tamamlamak kaldı Kituruken'e. Ve kronometrenin sayesinde Pulse hayatta kalıyor orta koridorda. Üst koridora kule altı geldiğini görünce Royal Youth da hemen daha ejderini aradan çıkarıyor. Şimdi Matilda ultiyle birlikte Medli'nin üzerine doğru gitti. Yarı canını şimdiden kaybetti Medli. Hala balyoz gibisi var, sıçrasını kullanıyor.
İkinci
Şimdi gelen ulti Medli'den balyoz gibi kullanamadan düşüyor. Bileceğini düşündü muhtemelen, öyle hesapladı ama balyoz gibi gelmeyince, o kalkan devreye girmeyince. Bu arada Bendix kaçırdı orada sersemletmeyi. Pas bu sefer düşecek. Kituruken geliyor buraya. Bir insek denemesi görebiliriz. Sıçra ile birlikte geldi. Ses dalgası da tuttu. Son vuruş Rioni'den. Kituruken çok iyi oynadı burayı. Şimdi Madlife Onur'un üzerine doğru gidiyor. Kituruken bakalım devam edecek mi? Koruma içgüdüsü bekleme süresi de sanırım.
Medli geliyor.
Medli geliyor. Madlife Onur kaçmaya çalışıyor. Yetti Migari'yi kullandı. Mesafe kapattı. Ses dalgası tuttu. Gelişine bir Freljord karşılaması ama yeterli olmayacak gibi görünüyor Madlife Onur'un kaçması için. Son vuruş Spars'dan.
Yani dakika otuz altı için bile çok ama dakika on altı için yedi bin akıl almaz bir fark.
Bu arada Medli yakalandı burada.
Ama yakalandı Medli.
Medli gittiği yerde uyudu yalnız. Ulti kullandığı yerde uyku baloncuğu vardı yerde Pulse'ın gönderdiği. Ya onları yemliyor olabilir. Çünkü savaşmak isterse Aurora'nın hala gücü yerinde.
Ama Jenny çok daha güçlü Aurora ama burada çok iyi pozisyona sahip Royal ve zorlamak istemiyor şu anda Aurora cephesi.
O bu arada sersemletildi orada Pulse. Şifa onu hayatta tutmayacak. Diğer tarafta ejder alınıyor ama orta koridorda bir skor bir de kule anlamına gelecek. Ve bir de alamet alıyor Kituruken.
Bendik şu anda üst koridordaki minyonları ilerletiyor. Bu arada orta koridorda bir takas göreceğiz. Sıçrasını kullandı. Orada ama sıçrayla devam ederken çok iyi bir kitle kontrol gördük.
Oo.
Kituruken buradan çıkmaya çalışıyor. Arada kalan Rioni de düştü. Toplamda üç skor birden. Gaza basan taraf Royal Youth oluyor burada.
Hem de ne gaza basmak. İşte Wukong farkı diyelim buna. Wukong muazzam bir çifte kitle kontrol uyguladı. Çok hazırdı Royal Youth. beş kişiyle üç kişiyi yakaladılar.
Oo. Bu arada çok iyi bir uyku baloncu denemesi isabetli değil ama bu skoru almak istiyor Tayfun. Bu sefer yalnız geri adım atmayı bildi orta koridordaki senaryodan sonra. Ve buraya kadar altında Pulse aldı.
Bir skor daha.
Kendi takımındaki en güçsüz e, şampiyonun karşısındayken savaş istemedi ve koridorları da aldı. Bu arada bir takım savaşı daha görebiliriz ki Türken. Zor çıktı oradan ama Kristal Ok geliyor şimdi Mikael'in kazanı yine iyi geldi. Sparzan Tayfun düşecek mi acaba? Son bir vuruşa kronometre kullandı ama bu hiçbir şey değiştirmeyecek.
Ya Aurora'nın e, alt koridora savaş istemediğinden bahsettin. Çok da haklısın. Aurora bu kadar öndeyken direkt gaza basmalı. Yani böyle e, birbirini kontrol eden bir oyuna gerek yok.
O bu arada Medli yakalandı. Medli ultisini kullanıyor. Bu sefer Balyoz gibisi de var. Şimdi Balyoz gibi kullandı ve zaman kazandı orada. Bir de Sparzan kalkan sıçrayla uzaklaşıyor.
Aphelios'ta çok kolay bir baron olacak bu.
Yalnız oraya doğru yaklaşıyor Royal Youth oyuncuları.
Yetişemeyecekler muhtemelen. Baron iki bine indi bile çünkü.
Evet, çok da yakın kalmak. Bu arada Tayfun geldi üst koridora. Medli'yi burada deneyecekler.
Medli'nin başı dertte olabilir.
Ulti kullanıldı. Bakalım buradan çıkabilecek. Medli'nin sıçrası yok. Buradan çıkması çok güç. Bir tuzak girişiminde Royal Youth. Madlife Honor ilerliyor orada. Med e, Kristalok geldi. Kristalok. Lee Sin'i sersemletti orada. Spars yetişemedi Mikael kullanmak için. E, Kituruken'le kullanılan bir kronometre var. Şimdi Aphelios'tan bir ulti geldi. Uyku baloncuğu orada kime isabet ediyor acaba? Uyku baloncuğu Aphelios'u yuttu ama iki skor birden çıkardı uyumadan önce. Bendix'in üzerinde bir bitkinlik var. Bendix'e Pulse birebir yapıyor. Bendix oradaki birebirin tabii ki kazananı. Tayfun hayatta kalan son isim Royal Youth adına ve oyunu bitirmeye doğru ilerliyor Aurora.
Oyunu bitirmeye doğru ilerliyor. Tabii şu aşamada istediğiniz savaş yapmak çok zor. İstediğiniz savaş hangisi? Altında bu kadar gerideyken. Ama e, tek bir savaşta Aurora ne kadar daha iyi durumda olduğunu en azından altın bazında göstermiş oldu. Oyunu da bitirecekler bu sahnede.
yirmi dördün gelmesine yedi saniye var. Tayfun orada biraz dikkatleri üzerine çekmeye çalıştı ama pek oralı olmadı Aurora tarafı. Şu anda üç kişi ayakta. Nexus'a odaklanıyorlar. Nexus'u burada düşürebilecekler.
Nexus
Bakalım Tayfun ön tarafa çıktı.
kimlik
Kitle kontroller uygulandı. Maç bitmedi. Maç bitmedi. Hatta skorlar alınacak. yirmi dört ilk skorunu aldı. Yalnız maç bitmiş.
ama yetmiyor.
Maç bitmiş. Çok fazla bir şey değiştirmeyecek gibi. Çünkü Medley ve Bendix hala full candı. Hatta bitirmeden önce bir de bonus skor aldı Bendix.